Oha be. Anne kafamın üstünde seçim çıkmış.
Oğlum iki yüz seneyi seç.
Anne karışma ya. Ne seçeceğimi ben kendim biliyorum.
Ya sen ne yaptın ya?
Anne ya.
Delirdin mi sen?
Ben okula gidiyorum.
He, geliyor bu çocuk üç saat seçmiş.
Salak ya. Harbiden kafayı yemiş bu.
Neyse kanka sonra konuşuruz.
Nazar, benimle gel.
Sen kimsin?
Sana benimle gel dedim ya.
Yavaş be.
Sen neden üç saat seçtin? Kendini öldürmeye mi çalışıyorsun sen?
Kimse bilmiyor ne olacağını. Saatin bittiğinde ben bakarım, tamam mı? Karışmayın dedim ya.
Ölebilirsin, biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum kanka.
Kaç dakikan kaldı?
beş dakikam kaldı. Oha be, işte bitiyor. beş, bir, dört, iki, üç. Neredeyim ben?
Yeni Ölümsüzler Dünyası'na hoş geldiniz.
Ölümsüzler dünyasına mı? Yani ben yaşıyor muyum?
Evet, yaşıyorsunuz.
Ölmedim yani.
Ölmediniz.